Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle Car Simulator ikiye devam ediyoruz. Bugün yeni arabamız da vardı. Bunu almıştık. Şimdi bunu modifiye edeceğiz. Siz de hemen aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri mutlaka açmayı unutmayın. Belki videolar gelmeyebilir, belki de gelebilir, bilmiyorum. Bakarız. Şimdi arabamıza binelim. Şimdi arabamızı çalıştıralım. Şey yaptım. Evet. Sürelim şimdi arabamızı. Şu trafiği ben niye kapatmıyorum harbiden? Trafik kapatmam lazım. Yüzde sıfır. Ha. Tamam. Yüzde sıfır aldık. Şimdi sürmeye başlayalım. Abi şu trafik niye oluyor bu? Ha, zaten arabalar gitti. Ne olacak yani? Hop. Burası dolu bu arada. Bir önceki videoda bu arabayı almıştım zaten, çektim. Haberiniz olmuştur zaten, haberiniz olsun. Bilin yani. Geldi. Şurası abi. Devam et. Edelim. Evet, girdik içeriye şimdi. Öncelikle bir plakayı ayarlayalım hemen. Abone olun bu arada. Bu arada siz de bana abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bildirimleri mutlaka açın. Şu hızını alalım. Bunu da al. Şunları indir. Segmenti birazcık havaya mı kaldırsak? İndireyim. Ha, bunları güçlendirelim. Yok yok, reklam izlemeyeceğiz. <clears throat> Evet, şimdi bitti burası. Burası bitti. Şimdi gidiyoruz. S altıya çevirme var mı bilmiyorum ama. Evet, belki videolar gelmeyebilir arkadaşlar, haberiniz olsun. Arabanın lastiği niye dönüyor lan anlamıyorum. Neyse. Bu seferlik de hmm, pembe yapalım. Hiç pembe yapmadık. Bir kere pembe yapalım arkadaşlar.
Çıkartmalar, yazı tipleri. Ha. Abone olun bu arada. Tamam, aldım. Bunu da karşı tarafa alamıyoruz zaten. Neyse boşver. Bir lira daha gitti neyse. Bir daha açık yapalım işte. Diyelim. Tamamdır. Şimdi arkaya da yazıcı şöyle mi yapsam? Şundan eklesek. Şöyle yapsak. Öbürünü de şöyle ters çevirsek. Ya da dur ya, vazgeçtim. Şundan olsun. Ama bunları koyduk. Üstte yuvarlak bir şey ekleyelim şuraya. Şöyle markamız böyle yuvarlak şeklinde olacak. Şöyle siyah bir tane yuvarlak yapmayacağım. Kırmızı tabii. Beyaz olur da. Ha, şuradan rengini ayarlayabiliyormuşuz. Neyse. O mavi bayağı iyi gözüktü lan. Mavi alacağım dur. Ha bu. Tamamdır. Şu üstünü de özelleştirelim. Buraya da bari hadi şey yapalım. Çıkartmalar yapalım. Silah resminde. Evet şimdi. Hop. Bunu da alalım. Kırmızıya boyama, boyamayalım. Yeşile boyayalım. Tamamdır. Arabamızın arkası tamam. Ön kısmı, her yer tamam yani. Daha da özelleştirmeye gerek yok diyecektim de gerek var, dur. Şey kaldı. Lastik kaldı. Lastiğin rengini ayarlayalım bir de. O bu da, bu da iyi gözüktü. Tamam. Evet, beş yüz on liramız kaldı zaten. Kart olarak da zaten yirmi kart var. yirmi kartla da bir şey alınmaz zaten.
Vay vay vay. Arabaya bakın arkadaşlar. İçeriden bir bakalım. Gözükmüyor şu köşelerde zaten. Önce bir arabadan inelim. Kapısını açacağım diyeceğim. Abone olun bu arada. Abone olun. Şurada da abone olun. Şurada da abone olun. Allah razı olsunlar. Abone olun ha. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Kesinlikle. Güzel bir desenleme olmuş yani. Boyama şekli oldu yani. Şimdi motoru da güçlendirdik zaten. beş yüz on lira kaldı. Bir de yirmi kart kaldı. Zaten ne alacak? Ne alacağız? Bir şey almayacağız zaten. Şunu taktım diye hızlı gidiyor herhalde. Galiba. Ama neden niye yavaş gidiyor? Şunu birazcık aşağı indirdim. Zaten gör, görmüş, görmüşsünüzdür diyecektim. Abi ne yapıyorsun Allah aşkına? Araba kaldı. Abi lastik nasıl lastik lan bu? Dur şöyle yapayım. Hah. Garaja doğru gidelim. Tamam. Tamam, sakin ol. Şuraya ayarlayalım işte yerimizi. Şuraya ayarladık. Tamam. Ben bunu şimdi ayarlayayım. Şunu da şimdi ayarlayalım. Dur, fazla mı yukarı yaptık? Biraz geri, birazcık daha, birazcık daha. Tamam, hop. Tamamdır. Evet arkadaşlar, umarım, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Belki videolar gelmeyebilir, belki de gelebilir, bilmiyorum. Bir önceki videoda zaten arabayı almıştım. Zaten izle, izleyen, izlemeyenler varsa izlerler. Bir de modifiyesini çektim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir tane daha video belki gelebilir. Belki videolar belki gelmeyebilir. Short videoları işine geçerli. Canlı yayında geçerli. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.